Şanver e, saat olarak değil de.
Yıldırım abi aradı. Felaket kızmış. Seni yarınki konser listesinden çıkardı.
Nasıl ben dedi senin sesini sevdim, sesin güzel dedi.
Vallahi bir şey yapamadım Füsun.
Şanver gözünü seveyim bak gidek konuşak kurban olayım sana.
Yok zaten şehir dışına çıkıyor. Şirkete de gelmeyecek. Yazık oldu, o kadar uğraştık.
Ay Şanver be saçımı boyayayım hemen platin. Yap yani olacaksa. Sen o adamın numarasını versene bana ben arayayım konuşayım. Şan, alo? Ha sesin gitti sen. Alo Şanver. He tamam ya onu da doğru diyorsun tamam. Yo yo anladım yok. Tamam tamam hadi kapat görüşürüz.
Ya ne oldu?
Kabus gerçek çıktı ya. Konser iptal.
Aman.
Tüh. Füsun.